Doğru bildiğimiz yanlışlar nelerdir? Ben düşük yapmadım, bebek karnımda öldü.
Yanlış. Çünkü bebeğin anne karnında ölmesi, missed abortus dediğimiz tıbbi terimi bu. Bu da bir düşük çeşididir. Düşüklerin 13-14 tane çeşidi var. Bunlardan bir tanesi de bebeğin anne karnında ölmesi. Missed abortus da bir düşük çeşididir. Yanlış.
Devam edelim doğru bildiğimiz yanlışlara. Sıradaki doğru bilinen yanlış. Çok yoruldum, iş yaptım, düşük oldu. Çok yorulmak düşüğe neden olur mu?
Soru işareti. <laughs> Bu hala aydınlanmış bir konu değil. Fakat şunu biliyoruz. Özellikle erken düşük dediğimiz ilk 12 hafta içerisinde çok ağır egzersiz, çok yorulmak, ağır kaldırmak düşüğü tetikleyebilir. Yani biz her zaman şunu söylüyoruz hasta adaylarımıza, çok koşuşturmayın. Çok koşuşturmak iyi bir şey değil. Özellikle ilk 12 haftada bu sorunun cevabı soru işareti. Dikkatli olsunlar.
Dikkat etmek lazım. Sıradaki doğru bilinen yanlış gelsin. Yatak istirahati düşüğü önler.
Soru işareti.
Mi?
Aynen.
Önler mi?
Hayır. Yanlış ya da doğru diyemeyeceğim.
Doğru mu? Yanlış mı?
Soru işareti. Bilimsel olarak hala bu biraz şüpheli bir konu. Fakat bizim genellikle ilk 12 haftada özellikle düşük tehdidiyle gelen, özellikle kanama şikayeti olan hastalara önerimiz bir takım ağrı kesiciler vesaire beraber yatak istirahatidir. Yatak istirahati düşüğü engelliyor mu tam olarak? Soru işareti.
Ya da engellerse ne olur?
Ama engellemiyor mu? Bu da soru işareti. Yine de önlem olarak aktivitelerini azaltmalarını, hiç olmazsa evde kalmalarını öneriyorum.